Arkadaşlar bugün BİM'den aradılar beni, dediler ki kardeşim dediler acil sevkiyat lazım dediler. Yalnız lan be, gözümde canlanır koskoca mazi be.
Yolla da s**tir ol git ya. Hadi bak bak bak. Lan yürü lan. Senin aynanı da s**eyim. Sürdüğün tırı üreten fabrikanın da a**ına koyayım ya. Öf. Lan akıllısı bizi bulmaz, delisi götümüzden ayrılmaz ya. <laughs> Bir de yavaşlıyor. Nereye yavaşlıyorsun? Bas da git.
Arkadaşlar Koliko dorsesiyle neler yaptığımızı hatırlayanlar varsa evet, sövmesinler arkadaşlar, sövmesinler. Arada böyle kışkırtmalar iyi ya, eğlenceli oluyor. Bir sonraki kışkırtma ne zaman gelir orasını bilmiyorum, hayırlısı olsun. Onları uzun vadeli aralıklarla yapmak lazım ki tadı damağımızda kalsın, bir manası olsun değil mi arkadaşlar? BİM'den aradılar, dediler ki tır hazır dediler ama bize acil bir şoför lazım. Boştaydım ben de. Dedim tamam gelir çalışırız, ne sıkıntı yok dedim. Ama dedim öyle boş modifiyesiz süssüz tırlarsa dedim asla oraya gelmem dedim. Sen merak etme, sana en apaçisinden bir tane tır veririz dediler. Evet bakalım acaba nasıl bir tır gelecek. Lan bu plastik tamponlu ama evet plastik tamponlu ama modifiye yapmışlar yani, helal olsun. BİM elinden gelenin en iyisini yapmış galiba. Yer hizmetleriyle anlaşmışlar İstanbul'da ve anladığım kadarıyla İstanbul'daki yer hizmetlerine perakende fiyatına toptan satış yapacaklar arkadaşlar. Bu sefer işi tersine çevirmişler. Yükleme bitmiş anladığım kadarıyla, görüyorsunuz. Yalnız jantlar, lastikler falan efsane olmuş ya. Arkadaşlar kim yaptıysa tırı eline emeğine sağlık, bayağı iyi duruyor ya. Vallahi helal olsun. Tatlı bir tır olmuş, hemen binip yola çıkalım arkadaşlar. Evet şöyle aracı çalıştıralım. Yalnız kim yanaştıysa bunu buraya iyi girmiş ya, helal olsun. Adam girmeyi iyi biliyor arkadaşlar. Şöyle yola çıkalım, bismillah diyelim. Irmağının akışına ölürüm Türkiye'm. Buranın içi de güzel, sade. Oho yemek de var lan burada. Allah giderken biz bunu yeriz ya. Biz yanlış yerden mi çıkıyoruz lan? Abicim buranın çıkışı nerededir ya? Biz yanlış geldik herhalde. Tak geri vitese tak. Geri vitese takmak deyince aklıma geldi arkadaşlar. Geçenlerde yorumlarda birisi yazmış. Abi şu geri vitese niye hiçbir zaman tek seferde takamıyorsun diye. Bu arada harbiden haklı bir yorum arkadaşlar. Geri vitese hiçbir zaman tek seferde takamıyorum. Belki fark edenleriniz vardır. Sebebi de şu. Ben tam bastırmıyorum vitesin üzerine arkadaşlar. Ondan dolayı geri vitese değil hep 6. vitese takıyorum yanlışlıkla. Ama alışırız ya, belki zamanla bastırmaya da alışırız arkadaşlar. Ya bu sefer çıkışı bulduk arkadaşlar. Bu sefer doğru çıkıştan giriyoruz. Valla BİM gibi büyük bir mağazaya da bizi çağırdılarsa demek ki bizde iş var ya arkadaşlar. Kolikom! Canım kolikom be. Anılarımız var kolikoyla arkadaşlar, anılarımız. Lan otobüs yok. Oha, otobüs yaklaşıyor. Lan arkadaki oğlum bizi hiçe mi sayıyorsunuz lan? Burada otobüs gözüküyor burada. Sağdan gitsek ne olur ya? Ben beklemek istemiyorum da birazcık. Oo, trafiğe bakar mısınız hele? Burada durayım birazcık ya. Allah Allah, bu ne trafiktir böyle? Evet arkadaşlar, neredeyse bir saat oldu burada bekliyorum ama yolun açılacağı yok gibi. Biz böyle her zamanki gibi deli manyak işlerimizden birini yapmak zorunda kalacağız. Ama bugün hasarsız bir şekilde yapmaya çalışacağım bu işi. Görmüş olduğunuz gibi gayet dikkatli. Aa bir dakika bir dakika ya. Biz niye bu trafiğe girelim ki? Tak geri abi tak. Tak, biz niye bu trafiğe girelim ki? Gel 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 gel. Gel gel, sen ne duruyorsun orada? Çık bakayım. Ha, bu kör noktamdan çık bakayım bak. Takmak istemiyorum. Gideyim misin? Heh, hadi Allah'a emanet.
Allah size kolay gelsin ya bu trafikte. BİM de dolandırmaya başlamış arkadaşlar. Yer hizmetlerine demiş ki kardeşim demiş biz genelde toptan fiyatına perakende satış yapıyoruz demiş. Ama size özel perakende fiyatına toptan satış yapacağız demiş. Adamlar nasıl oldu bilmiyorum, sarhoşlar mıydı? Olur ya olur, çok iyi olur falan demişler. Götürüyoruz şimdi, adamlar kazıklanacak haberi yok. Şimdi kazıklandıkları için de baya güzel bir para geleceği için bize de güzel bir para geliyor. Bir de acil iş olduğu için yani biliyorsunuz biz de jetçiyiz arkadaşlar. Jete kalkacağız. Tabii tırımız durursa çok daha güzel şeyler olabilir. Mesela arabalara çarpmayız falan. Yine çarpmadık gerçi. Bu da bizim şoförlüğümüzden kaynaklı bir şey yani, biliyorsunuz arkadaşlar. Şöyle tırı size dışarıdan göstereyim. Dorse'nin linkini açıklamada bulabilirsiniz arkadaşlar. Aracın üstündeki bu modifiye seçenekleri ise Mercedes'in modifiye DLC'si arkadaşlar. Mercedes'in DLC'si. Ağzını kırdıklarım. Neyi bekliyorsunuz? Ya madem sola gideceksiniz. Abi şaka mısınız bak. Kaç abi kaç. Kaç buradan da kaç. Yazıklar olsun size. Yazıklar olsun. Şuraya bak. Yolu kapattıkları yere bak. Yani bizim burada acelemiz var. Sen ne yapıyorsun lan orada? Araba mı çalacaksın lan? Arabayı mı çalacaksın? Puh!
Yok abi, ne araba çalması?
Çalmayacağım, tamam. Arkadaşlar yanlış anlaşılma olmuş. Yani inip dövecektim az kalsın var ya, zor tuttular beni ya. Evet, lanetli kavşak trafiğini atlattık arkadaşlar. Geriye ise lanetli Edirne'den çıkıp lanetli İstanbul'a girmek kaldı. Bu arada lanetli İstanbul olayı başlı başına kaos ya arkadaşlar. Tamamen kaos ortamı.
Biz jete kalkacağız dedik de altımıza vermişler Actros'a. Actros'a nasıl jete kalkacağız gözünü seveyim ya. 40 saatte hızlanıyoruz, şuraya bakar mısınız? Abicim bas biraz, bas bas. Frene basma. Bas dedik de frene mi bas dedik gerizekalı. Ben sizi bekleyemem, kusura bakmayın efendim. Benim acelem var benim. Acil işim var ya. Ben burada kimseyi bekleyemem. Aa, itici tır var lan burada. Ha, bu iki videodur iticilerle uğraşıyoruz ya.
Arkadaşlar iticiyi çekici çekiyor, böyle de ironik bir olay ya bak. Şurada çekici var premium, arkasında itici var. E işte ne derler, zıt kutuplar birbirini çeker arkadaşlar. İtici ile çekici. Çekici zaten çekmek üzerine konumlandırıldığı için çekiyor. Oo, bunların hepsi önümüze çıkacak değil mi lan? Gelin hadi gelin. Yola alıyorum size, hadi gelin. Buradan da sağa geçiyorum. Otobüs. Sen keşke soldan gideydin ya. Bugün bak gerçekten bugün iyi gidiyoruz demeye kalmadı. Aptal herife bak, durdu bildiğin ya. Var ya abi, vurmadım da yani. Şom ağzımız bayağı iyi ya. Mükemmel bir şom ağzımız var arkadaşlar. Gömüyordum az kalsın otobüsü arkadan. Aptal herif ya. Lan resmen kaza yaptırmak için uğraşıyorlar. Yani güzel bir şey olduğunda bunu söylediğimizde anında bozmak için elinden gelen her şeyi yapıyor hayat ya. Hayat beni neden yoruyorsun? Madem çok günah, oyunu sen bozuyorsun.
Sebebi çok, şeytan diyor ki
Haritayı soranlar oluyor arkadaşlar. Harita Türkiye DLC'si. Road to Black Sea diyeyim daha doğrusu. Türkiye diye DLC yok. Yukarıda helikopter dönüyor lan. Ana, kaçakçılık var lan burada.
Uuu, Lamborghini mi çaldınız lan? Lan geçen benim de hayalimdi Lamborghini çalmak. Sen mi çaldın? Vay köpek vay. Arkadaşlar Lamborghini çalmışlar ya. Adam bizim hayalimizi gerçekleştirdi. Biz de ne yapalım? Anca Honda Civic falan çalıyoruz işte. Gafticiliğimiz oraya kadar yetiyor. Burada müthiş bir göl var arkadaşlar. Küçük çekmece mi büyük çekmece mi? Yoksa ikisi de değil mi yani bilmiyorum. İstanbul'a girdik mi lan biz? Neyse orada bir göl var işte arkadaşlar. Çok önemli değil. Ulan be. Uzun zamandır bizi sollayan araba görmüyorduk. Ama gördüğünüz gibi artık bizi solluyorlar arkadaşlar. Bayağı solluyor adam ya. Birader ya altında araba olsaydı sen görürdün biliyor musun ya. Bence tırla da sollarız birader, bunu sollamıyoruz hatta biz sağlıyoruz ya. Tır olduğu zaman arkadaşlar sağlıyoruz ama adam da maşallah iyi basıyor ha. Birader bu ne hız ya? Sakin ya, 135'te gidiyoruz. Bak ceza yersin ha radara takılırsan. Bizim yediğimiz cezaları BİM ödüyor kardeşim, sıkıntı yok yani. Yok. Evet arkadaşlar muhteşem sollamaya başladık ama yolda olay varmış. Allah belanı vermesin. Aa, arkadaşlar. Arkadaşlar buraya ne olmuş lan? Lan ne oluyor? Ananı avradını. Abi selamünaleyküm. Yani her şeyi boş verdim. Araba kazasını anlarım da. Helikopteri buraya nasıl soktunuz lan siz? Vallahi bravo ya. Oo, plakalar falan yerlerde hep. Geçmiş olsun, geçmiş olsun. Vallahi çok kötü kaza. Ölen yaralanan var mı abi? Şu anlık belli değil. Yoğun bakımdalar. Vallahi geçmiş olsun ya. Airbag'ler patlamış.
Ulan işte hız yapanların sonu böyle oluyor. Az kalsın sen de uçaydın. Gerizekalı, biraz yavaş gitsene şu yolda.
Vallahi abi jete kalktım. Ne bileyim kaza olduğunu. Vallahi beklemiyordum ya.
İşte kaza böyledir. Ansızın gelir kapını çalar. Yavaş gideceksin uşağım yani. Dikkat et. Hadi Allah'a emanet ol, sen de dikkatli git bak.
Tamam abi kolay gelsin. Arkadaşlar helikopterin pervanesi olduğu için burada nasıl geçeceğimizi bilmiyorum. Şöyle bayağı bir sağa yanaşmamız lazım bizim. Pervaneyle bizim kelleyi almayalım ya. Şş, kelleyi sal ha. Şş, benim kelleyi bırak helikopter. Vallahi korktum bir an arkadaşlar. Böyle bir şey olamaz ya. Kolay gelsin abilerim. Kolay gelsin. Vallahi büyük yetenek, helikopteri buraya indirmek gerçekten çok büyük yetenek. Adamlar köprü altına helikopteri indirmiş ya. Köprü altı işletmecilik ya bunlar. İyi ceza kesmediler öyle. Deli manyak girdik yanlarına. Buraya ne şantiye mi var la burada? Yine ucuz atlattık arkadaşlar. Hayda birader siz bir rahat durmuyorsunuz mu ya? Ulan herkes kaza yapıyor. Herkes kafayı yemiş arkadaşlar. Ülkece bir terapiye ihtiyacımız var herhalde bizim ya. Önüne gelen kaza yapıyor mübarek. Oğlum burada kaza yapmaya ben geliyorum, siz yapıyorsunuz. Böyle olmaz ki. Şu yoldaki görüp görebildiğiniz en öküz kişi benim. Ben yapmamışım, siz yapıyorsunuz. Ayıp değil mi? Bunlar hep özentilik arkadaşlar. Bunların hepsi özentilik. Onlar bizden kıskandığı için kaza yapıyorlar. Ama işte onlar kaza yapınca hasar alıyor, ölüyor, geberiyor abi. Bizim kazalarımızda sıkıntı yok ki.
Ha jet uçuyor lan. Woohoo!
Oo çok iyi uçuyor. Aa yok oldu.
Adam ışınlanmayı buldu orada.
Biz de emniyet şeridine dalmışız jete bakarken. Sıkıntı yok arkadaşlar. Emniyetteyiz.
Aa bir tane daha jet gidiyor la. Ha bu da bayağı hızlı gidiyor ha. O da mı ışınlanacak bakayım. Dur bir çekil bakayım. Allahu Ekber. Allah Allah.
Arkadaşlar BİM uyku moduna geçti. BİM'i yatırdık arkadaşlar. BİM'i yatırdık. Sıkıntı yok. Bu sırada A101 ve Şok marketlerinin durumu.
Ama sıkıntı yok birader. Düştüysek kalkarız, daha ölmedik ya. Ama burada niye jetler uçuyor? Savaş mı başlıyor lan? Ülke savaşa mı gidiyor birader? Ne oluyor ya? Üzerimizden dakika başı jet geçiyor arkadaşlar. Ya da bizi karşılıyor da olabilirler arkadaşlar. Jet turizmi olduğumuz için yani. Ölüm nakliyat ve jet turizmiz biz. Belki bize ufak bir karşılama yapıyorlardır ya. Değil mi? Bak bak hala uçuyorlar oradan, bak uçuyorlar oradan. Arkadaşlar bunlar kesin bizi karşılıyor. Çünkü sürekli önümüzden geçiyorlar fark ettiyseniz. Ya da <laughs> takip altındayız yani, bilmiyorum. Yoksa şokun jetleri falan mı lan bunlar? Bizi bombalamaya çalışmasınlar. Etrafımız sarılıyor birader. İstanbul'a hoş geldik, şeref verdik. Vallahi bu sefer zarar vermedik ya harbiden İstanbul'a. Arkadaşlar ben biraz tedirgin olmaya başladım. Füze atarsınız eyvallah da ölmezsek sıkıntı büyük kardeşim yani.
Aha, gişeler faciası. Klasik gişeler faciası arkadaşlar. Klasik gişeler faciası. Ananı avradını. Ya klasik gişeler faciası diyorum, inanmıyorsunuz ya. Yine tıkamışlar yolu orada boşu boşuna, geri zekalı millet ya. Harbi diyorum berbat durumdasınız ya. Alışveriş merkezi her şeyi anlatıyor aslında. İstanbul mal diyor bak, İstanbul mal. Gerçekten İstanbul mal ya. Abi ben anlamıyorum. Yani Türkiye'nin mega kentisin ve mal dolu içi ya. Böyle bir mega kent olmaz olsun. Belki canları da alıp en sonunda Yozgat'a gideceğim yani. Böyle olmaz. Arkadaşlar İstanbul'un içine girmiş bulunmaktayız. Yer hizmetlerine çok az kaldı. Valla bizim de yetiştirmek için 45 dakikamız vardı ama biz bayağı hızlı geldik ya. Jetçi diye boşuna demiyorlar ha bize burada. Ölüm turizm yollarda arkadaşlar. Ölüm nakliyat yollarda. Arkadaki malları biraz öldürmüş olabilirim ama önemli olan yetiştirmek değil miydi? Ya nasıl olsa perakende fiyatına toptan satış yapacaklar burada. Sıkıntı yok. Allah'a şükür geldik ya. Uzun bir yolculuk oldu, yorulduk da. Arabayla geldiğimiz zaman kolay oluyordu da yani bu sefer çok da kolay olmadı gibi. Neyse sağ sinyalimiz açık kalsın. Zaten buradan da sağa dönecek. Oo, burada Baltırak da varmış ya. Ama biz Baltırak'a gelmedik. Yer hizmetlerine geldik burada. Yer hizmetlerinin deposu vardı. Nerede? Aa, burası. Aa, buraya girecek da. Kapıyı bize açmıyorlar ki. Tırı önce incelemeye alacaklar anladığım kadarıyla. Ondan sonra içeriye alırlar. Ha, biz buraya sokalım tırımızı. Girişi de kapatırsak kapatalım, umurumda burada değil. Ha, buraya park ediyorum ben.
Şuradan yemekleri de alayım da öyle ineyim ya. Ne kadar zarara sokarsak o kadar iyidir. Valla zor geçtim şu aradan ya. Arkadaşlar bakayım şöyle. Evet güzel güzel, kapıyı da kapatmamışız. Biz bir içeri girelim. Selamünaleyküm dayı, ben malların hepsini getirdim. Ama zaten en büyük mallar buradaymış. Siz buradasınız yani, daha benim mal getirmeme gerek yoktu. İstanbul mal ya abi. Az önce gördük onu da zaten. Neyse siz indirmesini yaparsanız ben çay içmeye falan gidiyorum. Hadi Allah'a emanet olun, hoşça kalın, görüşürüz. Arkadaşlar videoyu izlediyseniz beğenmeyi ve kanala hala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Farklı videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.